Thresh, hayata aç zincirleri ile yaşayanların ruhlarını hapseden şeytani bir varlık. Onun hayaletsi çehresi karşısında en ufak bir duraksama yaşayanlar için bir daha kaçış yoktur. Ruhları bedenlerinden kopartılır ve Thresh'in hastalıklı yeşil bir ışık yayan feneri içine hapsolur. Geriye yalnızca boş cesetler kalır. Zincirli gardiyan kurbanlarına işkence etmekten sadistik bir zevk alır. Gerek yaşamlarında, gerekse onları öldürdükten sonra. Korkunç mücadelesi asla bir son bulmaz ve Thresh her zaman iradesini paramparça etmek üzere daha fazla yaşam sevgisiyle dolu ruhun peşindedir. Thresh, Valorant'da dikkatlice ve planlı hareketlerle ilerler. Her hedefini şahsen seçer ve tüm dikkatini sıradaki ruha verir. Onları yalnız bırakır ve oyuncağı olarak kullanır. Dehşet dolu, çıldırtıcı eğlence anlayışı ile akıl sağlıklarını seviye seviye aşındırır. Thresh bir ruha göz koyduğunda ona sahip olana kadar asla durmaz. Yakaladıklarını hayal edilmeyecek kadar berbat bir kaderle buluşturmak adına gölge adalara götürür. Bu, Thresh'in tek amacıdır. Zincirli gardiyanın geçmişine dair bilinen çok az şey vardır. Ve detayların birçoğu ninnilerde ve küçük korku hikayelerindedir. Bu hikayeler yüzyıllar önce yaşamış, mahkumlarına işkence etmekten büyük keyif duyan sadist bir muhafızdan bahsederler. Sabırlı ve gaddar, kurbanlarının bedenlerini kendi dehşet verici tasarımlarına göre şekillendirmeden önce zihinlerini paramparça etmek için çeşitli yöntemler kullanırdı. Muhafızın en sevdiği işkence aracı zincirlerdi. Zincirlerin tiz gıcırtıları Thresh'in acı dolu ziyaretlerinin imzasıydı ve kurbanlarına dehşetin gelmekte olduğunun habercisiydi. Thresh'in karanlık hükümdarlığı karşı konulamaz bir şekilde devam ediyordu. Ta ki bir gün mahkumlar büyük bir ayaklanma ile özgür kalana dek.
Thresh'in etrafını sardılar ve bir seremoni ya da pişmanlık olmaksızın onu kendi zincirleriyle astılar. Ve böylece Thresh denen zalim hayaletin ölümsüzlüğü başladı. Ya da en azından hikayeler böyle diyor. Thresh şimdi bu dünyanın yakasını bırakmıyor ve geçtiği yerlerde acı ve umutsuzluk dolu bir geçmişe sebep oluyor. Ancak bu karanlık eylemlerinin ardında sinsi bir amaç yatıyor ve ortalama bir insanın zayıf ruhu bunun için yetersiz. Onun daha güçlü ruhlara ihtiyacı var. Ancak Valorant'ın en ihtişamlı savaşçılarının iradelerini kırdığında ihtiyacı olan şeye sahip olacak. Şimdi bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yoksa Thresh sizin de ruhunuzu alır. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve Stratera mutlu yıllar diler.
With all the strength you may, drag the chains, drag the chains, ere they drag you away. Cling, cling, all the chains, there's no more time for fear. Cling, cling, all the chains, the last sound that you'll hear.